U F O'yu unuttuk. Tesisimizin bakım çalışmaları tamamlandı. Aynı zamanda pist düzenlemelerimiz tamamıyla hazır. Yalnız e, kar yeterli değil. Şu an kar bekliyoruz. Ortalama kayak yapılabilmesi için altmış altmış beş santim bir kara ihtiyacımız var. E, aynı zamanda makinamızın ezmesi gerekiyor. Bundan dolayı şu anda e, kara beklemek durumundayız. Genel olarak çevre illere hizmet vermekteyiz. Özellikle Diyarbakır olsun, e, Malatya tarafı olsun, Tunceli tarafı olsun. Misafirlerimiz severek e, geliyorlar buraya. Bayağı bir e, arama alıyoruz. Her herkes karı soruyor. İşte kar yağdı mı, kayak yapılıyor mu, kızak yapılıyor mu? Tabii yetişmeye çalışıyoruz biz de bunlara. Yalnız maalesef kar şu anda yeterli değil. Ee, bir yandan kayak yaparken aynı zamanda da göl manzarasını izleyebileceğiniz tesis, sayılı tesislerden bir tanesi burası. Ee, hava durumuna baktığımız zaman bir kar yağışı görünüyor. Yalnız e, yağdığı zaman rüzgarla beraber olduğunda ister istemez dağılıyor ve istediğimiz sonucu alamıyoruz maalesef.